Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zürafa nasıl yapılır ya da yapılmaz onu göstereceğim. Anlatıma geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle dikkat etmemiz gereken şey zürafalarımızın rengidir. Çünkü zürafalarımız modelimizin alt tabanını oluşturur ve altta ne kadar güzel bir görüntü varsa üzerine yapmış olduğumuz model de bir o kadar gösterişli duracaktır. İlk olarak yazmayla aynı alt tabanda bir ip kullanabilirsiniz. Bu modelinizin daha gösterişli ve daha ön planda olmasını sağlar. Ya da yazmanın yapraklarıyla aynı renkte bir yeşil kullanabilirsiniz. Zürafalar daha canlı renkte olduğu için model daha az ön planda olur. Başlamak için yazmanın bu yazılı kısmını tercih ediyorum. Şu an bana bakan kısmı ön tarafı. Ön tarafı bize doğru bakmalı. Zürafaları yaparken yazmayı kıvırdığımız için bence arkaya doğru kıvrılırken daha güzel görünüyor. Bu şekilde yapmaya başlıyoruz. Şimdi uç noktaya ipimi getiriyorum ve arka tarafına ipimi elimle sabitliyorum. Yavaşça arkaya doğru kıvırıyoruz. İğnemizi altından geçirip iki defa dolayıp çekiyoruz. Başlangıç düğümümüz bu şekilde hazır. Şimdi yazmamızı tekrar kıvırıyoruz. Arkada kalan parmağımla sabitliyorum ve zürafamızı yapıyoruz. İğnemizi geçiriyoruz. Tek ip üstte kalıyor. Çift ipimizi de iki defa dolayıp çekiyoruz. Çekerken biraz yumuşak davranın. Çünkü yazmanız yırtılabilir. Aynı şekilde kıvırıyoruz. Arkada kalan parmağımız ile yazmayı sabitliyoruz. Tek ip üstte, çift ipi de iki defa dolayıp çekiyoruz. Bu şekilde zürafalarımızı yapmaya devam edelim.
Bakın benim kıvırdığım kısım bu kadar. Daha az yaparsanız yazmanız yırtılır. Delikler görünür. Bakın zürafalarımız yakından bu şekilde görünüyor. Şimdi ne yaparsanız zürafalarınız daha kötü görünür, onu deneyelim. Zürafalarımızı yaparken ara mesafesi çok önemli. Eğer bu şekilde mesafeyi uzatırsanız büyük zürafalarınız olur. Ve bu özellikle model koyduktan sonra pek hoş görünmeyebilir. Bu şekilde görünüyorlar. Bol oldukları için üzerine model koyduğumuz zaman daha da çok açılacak ve kötü görünecek. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.